Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan bu yana kapalı olan, restorasyonun ardından yirmi Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın canlı bağlantı ile katılımıyla açılan Bilal Ağa Mescidi'nde ilk cuma namazı eda edildi. Bilal Ağa Mescidi'ndeki cuma namazına, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri, Gazimağusa Belediye Başkanı İsmail Arter, Askeri Erkan ve vatandaşlar katıldı. Cuma namazını, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşaviri Erdoğan Eken kıldırdı. Cumhurbaşkanı Tatar, gazetecilere yaptığı açıklamada, yirmi Temmuz'da Barış ve Özgürlük Bayramı ile Kurban Bayramı'nı birlikte kutladıklarını, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki heyetinde kendilerine katıldığını söyledi. Tatar, bayram namazını Lefkoşa'daki Hala Sultan Camisi'nde kıldıklarını hatırlatarak, burada, Kıbrıs Türk halkının geleceği ve bu topraklardaki varoluş mücadelesiyle ilgili bütün dünyaya çok önemli mesajlar verildiğini vurguladı. Cumhurbaşkanı Tatar, şöyle devam etti, bugün bayramın dördüncü günü, Kapalı Maraş'ın da açılmasıyla birlikte Bilal Ağa Mescidi'nde cuma namazını kılmış bulunmaktayız, bu da ayrı bir huzur ve güzellik. Çünkü burası yıllar önce Bilal Ağa Vakfı, atalarımız ve ecdadımız tarafından kullanılmakta olan bir mescitti. Şu anda ilk kez, yıllardan sonra restorasyon edilmesiyle burada, bu anlamlı günde cuma namazı kıldık. Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde burada hep birlikte bu namazı kılmanın huzuru ve güzelliğini yaşıyorum. Bu mescidin restore edilmesinde emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Maraş'taki hayatında yavaş yavaş halka açıldığını söyleyen Tatar, Kapalı Maraş'ın açılım politikasının hem mağduriyetlerin giderilmesini hem de kırk yedi yıldır kapalı olan bölgenin açılımını içerdiğinin altını çizdi. Bilal Ağa Mescidi'nin iki yüz yıllık bir geçmişe sahip olduğu biliniyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.